Merhaba, biakademiye bir arkadaşımın tavsiyesiyle başladım. Seyhan Hanım'ın sayesinde bayağı bir ilerledik. Bütün harfleri karıştırıyordum okurken. Yazmayı tekrardan baştan başladım. Sürekli kitap okumaya başladım. Büyük bir faydası oldu. Doğru bir adreste olduğumu hissediyorum. Eğitimlerime de devam ediyorum. Çok güzel faydalarını gördüm Seyhan Hanım'dan dolayı. Böyle gelirken koşa koşa geliyorum. <laughs> Çünkü her gün farklı bir kelime öğreniyorum. O yüzden geldikçe mutlu oluyorum. Hani yeni hayata başlarsınız ya, kendinize daha güvenli oluyorsunuz. Gerçekten doğru adreste olmak çok önemli diksiyon için. Hayatınıza farklı bir yönde bakmaya başlıyorsunuz. Kendinize güveniniz geliyor ve ben nefes dersine de gelmeye başladım. Dublaja da geleceğim. Herhalde bir ömür buradayım. Çok doğru bir adresteyim. Kendimi öyle hissediyorum. Gerçekten hani Seyhan Hanım bana çok şeyler kattı. Mesela başka bir hoca olsa belki uğraşmak istemezdi ama onun da emeği çok, benim de emeğim çok. Biakademiyi herkese tavsiye ederim. Doğru yer, doğru adres bence burası. Emin olarak gelebilirsiniz.